Trabzon'un Tonya ilçesinde yöresel kıyafetlerini giyen veliler bilgi yarışmasında buluştu. Yöreye özgü soruların sorulduğu etkinlikte renkli görüntüler oluştu.
Evet, bu yıl ikincisini düzenledik Tonya'da Veliler Yarışıyor adıyla. E, amacımız ilçemizdeki kültürel özelliklerimizi yeni nesile, gençlerimize öğretebilmek, onların kalıcı olmasını sağlamak. Bu amaçla bu yılda yine ikincisini tüm ortaokul ve ilkokullarımızın katılımıyla düzenledik. Gerekli şartlarımız vardı. Her birinin ahırında en az iki baş hayvan olması şeklinde. Ödüllerimiz de zaten buna yönelikti. Birincimizin ödülleri her birine ikişer çuval yem. İkincimizin ödülleri bir, birer çuval yem ve kepek. Üçüncümüzün ödülleri ise e, her birine ikişer çuval kepek şeklindeydi. Aynı zamanda katılımcılarımızın tamamına, yani yirmi bir adet yarışmacımıza da yirmi beşer kilogram un hediye edildi. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, o zaman ilk sorularımız gelsin.
Ay, çok iyiydi yani, çok güzel ve heyecanlıydı aslında. Yani sonunda zaten birinci olduk <laughs> çok şükür. Ya ilk defa böyle bir programa zaten katıldım. Heyecanlıydı, güzeldi. Yani en azından bilgi olarak da, tarih olarak da hani her şeyi Ee, yani <laughs> güzeldi kısacası. Bizim için yani ineklerimize yani yem almış olduk en azından. Faydası oldu tabii ki.
Bu arada grup isimlerine dikkat çekmek istiyorum. Tonya'mızda yetişen çiçekler ve ağaçlarımıza bu sene dikkat çekmek istedik.
Ya güzel oluyor tabii ki de hani geçmişimizi yad etmek, geleneklerimizi, göreneklerimizi yeni nesile aktarabilmek adına güzel bir etkinlikti. Ben şöyle düşünüyorum, geçmişini bilmeyen geleceğini bilemez. O yüzden biz kültürümüze ne kadar bağlı olursak, eee, kültürümüzü ne kadar yaşatırsak, özümüzde ne kadar kalırsak o kadar kıymetli olacağımızı düşünüyorum. O yüzden güzel bir farkındalıktı bu yarışma.
Ya bence güzel bir yarışmaydı. Ödül bayağı cezbediciydi. Yani bu Tonya yöresine göre bir tereyağla meşhur olduğu için. Yani te, yani yem güzel bir ödüldü zaten. Ki velilerin o kadar kalabalık olmasını hiç beklemiyordum ki kalabalık ilk defa katıldım ben bu arada. Bir, e, bir de arasında en genç olduğum için ayrıca mutluluk verici bana verici bir şey.
Bizi gören ağlasın. Karşımda dur.
Evet, sorumuz şu şekilde. İmece kültürünün yöremizdeki adı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Kukuris etmek ise içinde bulunduğumuz mevsimde sıkla başımız, sıklıkla başımıza gelen soğuktan üşüyüp büzüşme durumu.
Kim kavuştu söyleyin. Açar ilk sevdasına da gülme. Ve ateşle oynuyorsun. Ateşle oynuyorsun. Karşımda duruyorsun. Ateşle oynuyorsun.
Hemen seçenekleri kaldıralım. Yalnız indirmeyin, jürimizden itiraz var. Seçenekler soru boyu olarak adlandırabileceğimiz bol vitaminli, bol
Çınlavının sesleri hala kulaklarımda. Endaze yavlukları da her gün toplardım sağa.
Kaybettim sırrımı, hep yandı yüreklerim, hep yandı yürek. İçmem, ben de dedim onlara hiçbir izden geçmem.
Hemen seçenekleri kaldıralım. Yalnız indirmeyin, jürimizden itiraz var. Seçenekler soru boyu olarak adlandırabileceğimiz bol vitaminli, bol
Çınlavının sesleri hala kulaklarımda. Endaze yavlukları da her gün toplardım sağa.
Kaybettim sırrımı, hep yandı yüreklerim, hep yandı yürek. İçmem, ben de dedim onlara hiçbir izden geçmem.
Kavak boyuna uzun yaprağı gözüne kavak. Of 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 of. Canlarımın canı seki ballardan yazına Defa defa sen ki maşallah. Adına dolandım.
Evet, iki grubumuz dışında genel olarak
Duman dağlar bürüdü de üstümü, üstümüze yürüdü.
Üstüyle sıraladım. Gitme dedim yarime. Yerine ben sayarım, bıraktım saymayı. Yerine ben sayarım, yerine ben sayarım, yerine ben sayarım.
İkinci.
Kabul ya.